Merhaba arkadaşlar. Bugün Craftycorn çizimini çizeceğiz.
Tekrar.
Tekrar Pomni çizdiğimiz gibi. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu sefer videoyu uzatmayacağım. Hemen geçelim. Sevmeyebilirsiniz ama yani.
Bence sevin. Çünkü ben emek var. Komik olsun diye yaptım. Bence olmadı.
My name is Craftycorn. <laughs>
My name is Craftycorn. My name is Craftycorn.
Benim Batu diye bir arkadaşım Poppy Playtime oynuyormuş. Oysa ki aynı sınıftayız. Kaçıncı sınıfta olduğumu merak ediyorsanız 3. sınıfa gidiyorum.
My little pony, my little pony, ah, my little pony.
<laughs> Arkadaşlar aslında bu kolu, şu kolu şuraya geliyor ama ben böyle yapmak istedim.
My name is Craftycorn.
Neymiş efendim? Craftycorn'un kaşı varmış. Ben pek dikkat etmedim ama bence de vardır. Arkadaşlar şunu neden beyazın içinde siyah yapmıyorsunuz da siyahın içinde beyaz yapıyorsunuz? Ve neden hep oyuncak üretiyor Poppy Playtime? Neden?
Biz nereden bile abi?
Sadece orada yani ben bilmiyorum, sadece Miss Delight herhalde şeydir.
Yani. Giraffe John.
Corn. İşte Miss Delight.
Unicorn, popcorn, Crafty Corn.
Miss Delight, Miss Delight şeydir herhalde, robot sadece. Şuraya. Zort. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.